Türk kadınlarına seçme ve seçilme hakkı verilmesinin yıl dönümünde Edirne Kadın Dayanışması Platformu'nun düzenlediği etkinliğe hiçbir AK Partili kadının katılmamasıyla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcısı Çiğdem Gegeoğlu, "Neden katılmadıklarını bilmiyoruz. Şiddet gören, yalnız bırakılan kadınların partisi yok." dedi.
Günümüzde Türkiye kadınlara bu hakkı tanıyan ilk ülkelerden biri olmasına rağmen seçilme oranı göz önüne alındığında 3. dünya ülkelerinin bile gerisindedir. Sosyal, demokrat ve çağdaş bir yapıya sahip olduğu bilinen Edirne'de bile 1935 yılında mecliste yer alan 14 kadın milletvekilinden biri olan Doktor Fatma Şakir Mekik'ten bugüne kadın milletvekili sayısı 5'tir. Yıllardır şiddetin birçok türüne maruz kalan biz kadınlar bugün 1934 yılında yasalaştırılan seçme ve seçilme hakkının farklı yöntemlerle engellendiği başka bir şiddet türüyle karşı karşıyayız. Mecliste kadınlarımız %17,35 oranında temsil edilmekte, bu ivme hızla geriye gitmektedir. Bu ivmenin hızla geriye gidişi kadınların başarısızlığı ile asla alakalı değildir. Erkek egemen yönetimlerin hazırladığı erkek öncelikli yasalar değiştirilmeli ve her alanda kadına kendi ifade etme özgürlüğü tanınmalıdır. Aksi takdirde bu gerçeğin değişmesi mümkün değildir. Bir sonraki seçimlerde yine aynı manzara ile karşılaşmak istemiyoruz. Bu yüzden tüm partileri daha fazla vakit kaybetmeden şu andan itibaren kadınların seçimle ya da atamayla gelinen tüm karar alma mekanizmalarında eşit temsili için gerekli adımları atmaya davet ediyoruz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Aslında Kadın Dayanışması 2015 yılında Edirne Belediyesi tarafından kurulmuş bir platformdu. O dönemde ben de belediye başkan yardımcısıydım. Biz o zaman Edirne'de kadın çalışması yapan siyasi parti, dernek hiçbir ayrım yapmaksızın bir davet göndermiştik. Belki bazı arkadaşlarınız da hatırlıyordur zaten Sayın Vekilimizin il başkanı olduğu süreçte o da bizimle birlikte bir kere çelenk koymuştu. Aslında biz davet ediyoruz ve WhatsApp grubumuzda AK Parti'nin meclis üyeleri de var. İl Genel Meclis üyeleri de var, belediye meclis üyeleri de var. Bilmiyoruz neden katılmadıklarını. Çünkü hep anlatmaya çalıştığımız bir şey var. Şiddet gören kadının partisi yok. Yalnız bırakılan kadının partisi yok. Seçilmişlik temsiliyetli kadının partisi yok. Biz çok isterdik bizimle bugün birlikte olsunlar. Belki bir dahaki sizin sorunuz vesile olur, bir dahakinde birlikte olur.